Sen onuruydun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin neferin. Yıkılmaz kalesiydin devrimin. Sen hiç ölmedin, hala korku salıyorsun zalimlere. Korkuyor karandır kompradorlar. Destekliyor seni işçiler, memurlar, hep anıyor seni yoldaşlar.
Polis abi, bu homoseksüel beni takip edip rahatsız ediyor. Erkekten kadın bu. Vay ahlaksız vay.
Bilmem nereye giderler Ali Ali, her yer kana bulunca birileri nasıl uyur geceleri.
Bunu bir doktora götürüp sevgilini çektir. Hadi, gel benimle.
Anlatılmam ki, anlatamam ki, el bizi bilmez Ali Ali, aşk alırlar gün bize gülmez Ali Ali.
Yürü. Yürü.
Dünya yalana dönerken Ali Ali, sözler yarayı sarar mı yeni yeni, unutulan aşk gibi.
Kız İsmet'le başaramadı efendim. Ne oldu? Hüsnü bir numara yapmış, İsmet'i polise homoseksüel olarak yakalatmış.
Anlatamam ki, el bizi bilmez Ali Ali, aşk alırlar gün bize gülmez Ali Ali.
Vay be! Mesele bu istiki kadar kurnaz.
Aşkın bir sürgün yeri, yine düştüm ben yola.
Peki ne yapacağız? Nasıl başa çıkacağız bu işle? Ben buldum efendim.
Hasretimi vurdum dağlara, bulandı yine camlar, yalnızlığı çeken anlar.
Nedir Evvela Hüsnü'nün sevgilisini kaçıracağız.
Mutlu muyduk bir zamanlar? Sensiz doğan güneşi söyle ben neyleyim?
Doğru Bir mektup yazacağım.
Aşkın ile bak divaneyim, bulandı yine camlar, yalnız <coughs> çeken anlar.
Eski içki elimizde, kızın yaşamasını istiyorsanız polise haber. Hüsnü, sevgilini istiyorsan aşağıdaki adrese yarın gel.
Mutlu muyduk bir zamanlar?
Eğer kendine güveniyorsan. Hüsnü yalvarırım kızımı kurtar. Ne olur kurtar.
Bir geceyi benle sabah etmedin, yürüdük aynı yolları ben bilmedin.
Bu sefer işimi bitirdim Malik. Hey!
Gidersen küçüğüm beni sevmedin.
Korktunuz değil mi?
Oysa ben başkasına gönül vermedim.
Malik de korkacak.
Her şey boş dünyada, her şey boş hayatta, yaşadığım kâr yanına.
Tamam, duydunuz işte.
Yaşayalım sonunu düşünmeden, ağlayalım kederden hüzünden.
Artık Malik yaşayamaz.
Bir oyun değil mi ki hayat sahnelenmeyen, oyuncu olmak dururken seyretmek neden?
Hüsnü onu öldürür. Ne dedin?
Her şey boş dünyada, her şey boş hayatta, yaşadığım kâr yanına.
Ne dedin dedim. Söyle ne dedin? Bok öldürür dedim.
Farkındayım her şeyin, bittiğinin gülüm.
Niye bok öldürür dedin?
Utanmadan sıkılmadan konuş benimle.
Hüsnü'yü on yıldır tanırım.
Beni bırak, beni bırak, ne istiyorsan öyle yap gülüm.
Kabadayılıkla hiç alakası yoktur.
Üzülmem, kırılmam bu defa, derdine dağılmam bu defa.
Yanından bile geçmemişler. Aslında onu ben şişirdim.
Bir gün gelir dönersen yüreğim bendedir.
Kimse o hıyarını kendini kabadayı zannetti.
Öyle bakma gözlerin içi güldedir.
Ee, şimdi ne olacak?
Gülün ömrü kısa olsun, sen kopar gülüm, ne istersen yap.
Şimdi ne mi olacak? Malik Hüsnü'nün limon gibi suyunu sıkacak.
Üzülmem, kırılmam bu defa, derdine dağılmam bu defa.
Yardım edelim ona. Nereye diyorsun ya? Hiç faydası olmaz. Hadi Hüsnü, Allah rahmet eylesin.
Nerede görse asılıyor, etrafına yazılıyor. Sanki göbeğini çekti, lan git diyorum anlamıyor. Var başına gelecek, abim seni dövecek, sakız gibi yapıştın. Şimdi babam gelecek, var başına gelecek, abim seni dövecek, sakız gibi yapıştın. Şimdi babam gelecek. Eğer niyetin ciddiyse gel babamdan iste beni. Eğer niyetin dalgaysa abim öpüversin seni. Eğer niyetin ciddiyse gel babamdan iste beni. Eğer niyetin dalgaysa abim öpüversin seni.
Malik neredesin?